Evet, canlı yayınımız başladı. Bugün sizlerle birlikte İnternet Kafe Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun ben biliyorum, videoda gördüm, çok beğendim. Oynarken çok, izlerken çok eğlendim. Yükledim ben de. Yeni oyun internet kafe ismi. Bakalım internet kafemizin ismi ne olsun? BARKIN'ın internet kafesi, bu kadar. İnternet kafe kafesi. Yani Jafs yazdım bir saniye. Lan yanlışlıkla sildim ya. BARKIN'ın internet kafe kafesi. Evet, başlattım bakalım. Oyun ilk yüklemede geç açılacaktır. Zaten şurada arkadaşlar %3 falan yazıyor. O girme şeyi. Bakalım o zaman hadi. <clears throat> Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 87 abonemiz var. Biraz bunu da arttırmamızı istiyoruz. Şöyle 100 aboneye geçelim lütfen. Ve abone olun, like atın. Şu an evde burada karım yok. Yani karım olmadığı için de çok mutluyum. Kapıyı açalım. Asansör çağıralım bir saniye. Nokta mı? Nokta. Evet, asansör gelecek. Biz en üst kat. Bu arada biz kaçıncı kattayız? Şunu söyleyeyim. Kapıyı da kapatayım. Ana asansör geldi daha.